Fenerbahçe'nin transfer gündemindeki isimlerden biri Emre Mor. Oyuncuyla anlaşma sağlandı ama Fatih Karagümrük'le görüşmeler devam ediyor. Biz yine gündemi konuşmayı sürdürebiliriz. Transfere sonra da geçebiliriz. Kemal Belgin buyurun.
Ne söyleyeyim? Şimdi Emre Mor ne oyuncusu?
Transferi konuşalım.
Ahmetciğim.
Kanat.
Kanat.
Sol ayaklı genelde sağ tarafta oynuyor.
Sağ kanat.
Sağ tarafta. Fenerbahçe'de orada oynayan oyuncu var mı?
Var.
Kimler?
Benim gözümde şu an için bek olarak daha fazla düşünülen Osayi
İrfan Can oynuyor.
Osayi.
Samuel, Ferdi var. Burak Kapacak'ı da hoca orada deniyor.
İleride de İrfan var.
İrfan'ı orada kullanıyorlar, klasik kanat değil.
Ortaya alacak.
Rossi var. Sezonun bitmesine kısa bir süre kala 5 milyon civarında bonservis bedeliyle
Evet.
Evet.
Sözleşme.
sözleşme imzalandı. Bu oyuncular her iki kanada da aday.
Pelkas da bazen sahte sol açık gibi.
Yani ben İrfan'ı, PK'sı evet orada oynadılar ama klasik kanat olduklarını düşünmediğim için saymadım.
Değil. Peki bu Emre Mor'u bedava mı alıyor Fenerbahçe?
Yok, alamaz.
Para verecek ha? Yok ya, bonservis kaç para? Sizin haberiniz yok.
Görüşmeler devam <laughs> ediyor.
Sizin haberiniz yok. Dereağzı'nda darphane açıldı yeni. Orada basıyorlar devamlı. Şimdi ben bir şey soracağım. Türkiye Futbol Federasyonu bundan evvelki, şimdiki limitler koydular. Harcama limitleri, işte şunlar seninki şu kadar, seninki bu kadar falan filan diye. Ya federasyon kendini niye yoruyorsun kardeşim, bırak serbest ya. Senin nasıl olsa dinleyen eden yok ki. Millet alıyor, veriyor, satıyor. 8 ona veriyor, 9 buna veriyor, 6 buna veriyor. Geçip gidiyor. Yani ben Emre Mor'u sordum özellikle. Tabii biliyorum canım nerede oynadığını da. Yani Buruma aldılar bir de.
Evet.
Evet.
O kaleci mi? Yok değil, değil mi?
O sağ ayaklı, solda oynatmak üzerine aldılar.
<laughs> Allah.
Orası da sol kanat. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun. Başka bir şey diyemeyeceğiz. Ya Ahmet şimdi Galatasaray takımında bu işi yapmış adam. Yani öyle aşağılarda değil. Şimdi kimse alınmasın. Bu transfer politikası, transfer hedefleri nasıl belirleniyor? Belirleniyor mu daha doğrusu? Ben bunu anlayamadım hala. Yani kulüplerde kapıyı çalıyor biri. Bende bir adam var. Yapma ya. 30'dan bir koydu, kale direğini kaldırdı ya. Hemen kaç para al. Ya gir.
Ben araya girebilir miyim? Bir transfer gelişmesi geldi ama bu kez basketbolda
Şimdi
Ha.
Tonye Jekiri Fenerbahçe Beko'da Sarı Lacivertliler Nijeryalı pivotla 1+1 yıllık sözleşme imzalamış. Itoudis'in hamlelerini yavaş yavaş görmeye başladık. Wilbeck'in açıklanmıştı.
Şey gitti ya Veseli, o yüzden.
Evet, zaten bir pivot alınacaktı. İşte bir guard da alındı Scottie Wilbeck'in.
Orada da yeni bir yapılanmayla birlikte Dimitris Itoudis'in hamlelerini görüyoruz.
Kemal abi güzel bir espriyle başladı. Ben de devam edeyim.
Buyurunuz.
Abi darphane o kadar iyi çalışıyor ki <laughs> futbola harcadılar harcadılar bitmedi. Şimdi başka yerlere harcıyorlar.
Evet tabii.
Ama espri bir tarafa, basketbolda teknik adam dahil olmak üzere bence muhteşem bir yapılanmanın içine girdiler.
Tabii iyi bir teknik adam yani.
Şimdi basketteki takım mühendisliğini, takım yapılanmasını gördüğümde futbolun oradan biraz ders alması lazım. Fenerbahçe adına konuşmuyorum.
Bravo Ahmet. Bravo.
Galatasaray'ı da buna katabiliriz.
Hepsini katabilirsin. Bravo.
Ki bir son dönemde futbolda genç futbolcu gelişimini konuşuyoruz. Futbolda konuştuğumuz ama hiç ilgilenmediğimiz o konu basketbolda çok güzel bir şekilde yapılıyor. O yüzden Kemal abiye katılıyorum. Evet, biz takım planlamasında maalesef benim görüşüme göre de hatalar yapıyoruz. O hatalar da nedir? Çok adam almayı bir transfer başarısı sayıyoruz. Aldığımız adamların neredeyse hepsi sıradan. Sonra yeni bir transfer dönemi geldiğinde şöyle bir bakıyoruz ya aynı mevkide benim 5 tane oyuncum var.
Tabii.
5'i de bir işe yaramamış. Sonuçta onların seviyesinde bir iki tane daha alıyorum. 7 oluyor. Yani ben transferin kesinlikle eldeki futbolculardan daha kaliteli olanlarının alındığı bir süreç olarak görüyorum ki gelen adam en azından 5 sene alt sınır olmak üzere oraya hizmet etsin. Orada da belirli kriterlerim var. Ama şu an Fenerbahçe'nin de diğer takımlarımızın sahip olduğu önemli sorunlardan biriyle baş başa kadroda 43 kişi vardı Kemal abi. Kiraya gidenler, gelenler, altyapılar.
Şimdi 18 yabancısı zaten hali hazırda var.
Evet.
Senin ama Ahmet bak bir
Daha kimseyi göndermezse bile Fenerbahçe 4 kişiyle yolları ayırması lazım.
teknik adam olarak senin bir şeyden haberin yok. Artık futbol maçları 26 kişiyle oynanacak. 52 kişi yani 26 orada, 20 onun için 43.
Mutlaka.
<laughs> Anladın mı?
Şimdi benim belki de haberim olmadığı için de ben buradayım. Bak, haberim olsaydı şu an bir takımın başında sezon hazırlıklarını yaparken olurdum.
Yazık günah ama.
Şöyle bir örnek vereceğim. Avrupa'nın önemli liglerinde büyük takımların bir kısmı hariç. Yani Bundesliga diyorsak Alman Bundesliga'da da İngiltere Premier Ligi buraya çok girmiyor. Fransa'yı özellikle oraya katabiliriz. 26 kişiyle de oynansa takımların çoğunun kadroları artık 20'lerde Kemal abi. Kaldı ki o 20'leri de altyapıdan gelen futbolcularla biraz 24'e 25'e taşıyorlar. Bu hem ekonomik yönden kulüp için daha doğru bir yol.
Hem de eldeki futbolcuların tamamıyla ilgileniyorsun. O futbolculara benim futbolcum diye sahipleniyorsun. O futbolcular da seni kulübü sahipleniyor.
Bir de tabii alttan bir sürü oyuncu yetişmiş oluyor yani.
Şimdi bak bu kadar adam alıyor Fener.
Şimdi bir cümle daha, belki de en önemli cümle şuydu, limitlerdi.
Pardon ha.
Demin öyle gördün.
Hı.
Bu sene limit yok. Serbest.
Serbest değil mi?
Yani şöyle serbest. Ya geçen sene zaten işte %10 büyük kavgalar sonrası limit aşımına izin verildi.
%40 oldu bu sene.
Bu sene hem oradaki rakamların en yükseklerini aldılar. Limitleri çoğaltabilmek için. Bu da yetmedi. Olur da bir terslik olursa biz bu %10'u da %40'a çıkaralım dediler.
Çıkar.
Aşağı yukarı Galatasaray'ın en fazla limit onda olduğu için söylüyorum.
1,5 milyon.
Bu dönemde bu transferde harcayabileceği para ne kadar biliyor musun Kemal abi?
Ne kadar?
90 milyon dolar.
Ne?
Evet. Fenerbahçe'de onun biraz altında. Yani şimdi bakın, yani bu paraları harcasan bitiremezsin zaten. Yani takımın şu anki yıllık değerinin 27 milyonlarda 30 milyonlarda döndüğü bir yerde sen bir takıma 70 milyon 80 milyon dolar transfer limiti veriyorsan bu benim gözümde yok demektir. Hele hele bu takımları biz kendi aramızda sohbet ederken, şimdi sohbet ediyoruz, bizi kimse duymuyor ya. Abi bizim kulüplerimizin neredeyse tamamı batmış durumda gibi.
Tabii.
Olan bu takımlarımıza sen buyur bir 100 milyon da bu sene harca diyorsan dolar veya euro, zaten nasıl olsa battı. Yani bir 100 milyon daha batsa ne olur tarzında yaklaşıyoruz. Federasyona saygım büyük. Onların en büyük destekçisiyim. Destekçisi olmaya devam edeceğim. Ama bu federasyon Kulüpler Birliği'nin bütün arzularını yerine getirmek için zaten seçim politikası yaptı. Onun için tek liste girdi. Onun için transfer limitleri böyle yüksek. Kulüpler dedi ki ya biz yabancı uygulamasından memnunduk. Tamam, aynısını devam ettirelim. <laughs> Yani böyle, ama işin garip tarafı ne? Federasyon diyor ki ya burada 3 yıllığına seçilmiş kurullar var. Ben yeni geldim.
Bırakın gidin.
Lütfen istifa edin.
Ben yenisini seç.
Bir yıllığına bir de bu arada gelindi.
Ama hepsi, evet, hepsi,
Bir de o var.
Nasıl?
hayır.
Bir yılına gelindi bir de.
Evet.
Şimdi 2 sene görev yapıldığı için bir yıllığına gelindi.
Hı hı.
Ama bu konuda federasyonu dinlemeyip de istifa etmeyen bazı kurullar da var. Demek ki onlar da Kulüpler Birliği'nden istifa çağrısı mı bekliyorlar? Nedir? Bilemiyorum yani. O yüzden bizde uygulamalarda bence ciddi sorunlar var. Ama biz yine Fenerbahçe'ye, ki bence çok iyi bir teknik adam aldılar. Yani şu anki çalışmalarına geri dönebiliriz. 2 tane de hazırlık maçı oynadılar. Onları da ikisini de izledim. Değerlendirebiliriz. Mutlaka Kemal abi de izlemiştir.
Şimdi Fenerbahçe söz konusuysa ben bu kadar transfer konuşmasından çıkan haberler, resmileşen Alışverişlerden sonra bu Arda diye bir çocuk seyrettik dün. 15 dakika, 20 dakika filan. Yani toplam yarım saat belki her maç oynadı.
Sezon sonunda izlediğimiz Arda mı?
O Arda oynamayacak mı bu sene?
Akıllardaki soruya şu an ışık tuttun Kemal belki.
Ama <laughs> yani bakın.
Soru banaysa cevabım hazır.
Yok yok.
Yok, genel olarak böyle bir konu şu an gündemde tabii.
Şimdi biz bu işin içinde doğduk büyüdük. Her sefer bunu vurguluyorum. Şunun için. Can Bartu 17 yaşında Fenerbahçe'de oynamaya başladı. Basketçiydi üstelik. Hem basketçi hem futbolcu. Profesyonellik ilanı edildi. Dediler ki olmuyor. Birinden birini tercih edeceğim. Can da ben çok konuşurdum. Allah rahmet eylesin. İyi dostumdu. Ya bunda hiç para yok yani.
Rahmetle anıyorum.
Mecburen bu tarafı tercih edeceğiz dedi. Hiç sevmezdi futbolu Can. Basketin yanı sıra, baskete karşı yani. Ve çıktı. Lefter'le aynı takımda. Hatta hiç unutmam. Bir gün tahta tribünde